Burnunla çok aşır neşirsin.
E öyle.
Yarası olan gocunur Meltem Hanım. Yani baksanıza böyle sanki gizli kapaklı bir şeyler çeviriyormuş gibi. Vallahi burnuma böyle gizemli kokular geliyor.
Baba baba baba. Emine Hanım'a bakın hele. Burnuna gizemli kokular geliyormuş. Benim de burnuma bazı kokular geliyor. Bir git bak bakalım. Fırındaki börek yandı mı acaba?
Ya ne oluyor?
Ya bir şey olduğu yok ya. Saadettin abi biliyorsun işte yani arıyor arada. İşle ilgili bir şeyler soruyor.
Saadettin abi.
Evet. Siz onu bunu boş verin de hadi kahvaltıyı getirsenize. Yani öleceğim açlıktan. Gene böyle kolumu yalamaya başladım biraz önce.
Haluk'cum misafirlerimizi bekliyoruz. Zeynep'ciğim bitti mi kahvaltı?
Şu şeyi falan da havucu Simay'ı da arayın da gelsinler bir an önce ya. Hadi.
Haluk'cum bir saat verdik insanlara gelecekler işte. Hadi sen arada Zeynep'i şey indir, servise indir de vakit geçsin sana. Hadi.
Emine!
Bak şimdi. Bitti mi Zeynep'ciğim kahvaltı? Haluk bitmiş mi onun tabağı?
Bitti bitti. Bir iki parça bir şey kaldı.
Bu mu bitti? Daha peynirler duruyor. Hadi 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 kızım, hadi kızım. Hadi. Hadi bir tanem, hadi. Bak geç.
Yine de gelemedi. Hadi ben size.
Ne istiyorsun Emine'den?
Kızı götürsün diye şey yaptım.
Bir götürüver işte.
Tamam. Hadi kızım. Gel gel gel.
Dur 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 dur. Şunu da şunu da şunu da şunu da.
Tabii tabii onu yemezse olmaz.
Ama iki tane peynir kalmasın. Hah. Haydi haydi koş. Haydi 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 haydi. İyi okullar, iyi okullar, iyi okullar, iyi okullar.
Şimdi sen ne yapacaksın?
Orçun hadi seni bekliyoruz oğlum.
Geliyorum Tuna abi. Ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum ki. Of.
Vallahi bu sefer seni ben bile kurtaramam. Söyleyeyim.
Aa öyle mi? Zaten her zaman beni sen kurtarırsın da şimdi kurtaramıyor gibi konuşuyorsun. Çok enteresan.
Ya bence açık açık söyle.
Ya nasıl söyleyeyim böyle bir şey ya? Çok üzülürler.
Yapacak bir şey yok. Zaten öğrenecekler yani. Saklayamazsın böyle bir şey.
Ya biletlerden birini mutlaka annem isteyecek. Diğerini de babam alır. Gönül ablaya ne diyeceğim ben?
Diyeceksin ki sen gelemezsin Gönül abla çünkü davetiye iki kişilik.
Aa nereden aklına geldi ya? Benim hiç aklıma gelmemişti böyle söylemek Orçun. Ya sen delirdin mi? Zaten bunu söylememek için konuşuyoruz ya burada.
Keşke hiç haberleri olmasaydı.
Ya keşke. Ben zaten söylemeyecektim ki. Okuldan saçma sapan mesaj geldi ya. Of. Bir de yetmezmiş gibi Meltem ablaları çağırdılar.
Merveciğim.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Hep beraber diyorum ki bunu giyeyim senin gösterinde nasıl?
Ay çok çok güzel tabii.
Güzel değil mi? Tabii sen böyle sahnede bir yıldız gibi parlarken ben de gururla koltuğumda oturacağım. Sonra herkes bize bakacak tabii, babanla bana. Biz de diyeceğiz ki işte bu güzel sesli kızı biz yetiştirdik. Ay seninle gurur duyuyorum canım. Güzel ama değil mi?
Güzel güzel.
Sana da bir şeyler ayarlarız sonra.
Tamam ay ayarlarız. Şey ederiz. Hı.
Günaydın.
Günaydın İrem Hanım, hoş geldin de.
Hoş bulduk. Ya İsmail Bey bir şey soracağım size. Tolga'nın nerede olduğunu biliyor musunuz? Onunla görüşmem gereken önemli bir konu var da arıyorum ulaşamıyorum.
Ee, İrem Hanım, ben onu şantiye yolladım da.
Ha, o zaman ben de gideyim. Demek o yüzden duymuyor benim telefonumu.
Ee, olmaz İrem Hanım.
Gideyim gideyim. Hem kontrol etmiş olurum. Ne zamandır gitmedim.
Ee, e, bak İrem Hanım, ben seni sonra yollarım. Şimdi bana acele Kasım ayının raporları lazım. Sen ha böyle otur, bana Kasım ayı raporları çıkar bakayım da.
İsmail Bey daha Kasım bitmedi ki, bitsin çıkaracağım aklımda.
Ya olsun. E, ben patron değil miyim ya? Kaç ev satmışım, ne yapmışım? Bunları görmek istiyorum. Bu benim hakkım değil mi?
Hakkınız tabii.
E, e, tamam. E, sen şimdi raporları çıkarırken şu telefonunu ver de ben de Ayten'imle bir görüşeyim de.
Ki İsmail Bey alın.
Sen çıkar raporları.
Abi, Fazlı Bey'i dövme girişiminde bulunmasaydın keşke. Sonuçta yarın mahkeme var.
Oğlum ben durup dururken bir şey yapar mıyım be? Benim de dayanma noktam var.
Neyse ki araya girdik. Yoksa tarumar olacaktı adam.
Sayenizde siz olmasanız var ya onu Ayşe'de derdim.
İyi ki öyle bir şey olmadı Hüseyin. Yoksa yeni dava dosyası açılırdı hakkında.
Dosya açma, yeni demlik aç. Bu çay bayatlamış oğlum.
Neco, korsan olmuşsun.
Necocuğum kusura bakma. Benim yumruk sekti senin gözüne geldi.
Dava açacağım Hüseyin sana.
Dava mı? Bu da dava diyor ya.
Boş ver abi. Biz işimize bakalım. Kaynaklarımız tükenmeye başladı. Hazıra daha dayanmıyor. Bak alarm her gün altını dolduruyor. Ve stoklarımız tükenmeye başladı.
Haklısın Şükrü. Çok ara verdik. Çok ara verdik. Para kazanmamız lazım. Biraz düşünelim. Kafa patlatalım mı?
Dur Rıza Bey. Ben oraya oturacağım dünürcümün karşısında. Sen böyle yamacıma gel. Ben senden ayrı kalamam.
Ah anne, sabah sabah yine zıvanadan çıkartıyorsun beni.
Ay çık zıvanadan lütfen. Sinirlenince çok çekici oluyorsun Rıza. Sert ol.
Babacığım sinirlenme. Anacığım sen de biraz sakin. Haydi şimdi edelim kahvaltımızı oturalım tamam mı? Haydi.
Damat. Hayırdır devamlı telefonla oynuyorsun? Bir haber falan bir şey mi bekliyorsun?
Ha, yok.
Ee, ne oldu o zaman? Niye oynuyorsun?
Şey baba, e, ya telefonun bir şey olmuş, sesi çıkmıyor böyle. E, hani ofisten falan ararlarsa diye baktım böyle hani aranmış mıyım, aranmamış mıyım, mesaj var mı yok mu diye o, o yüzden şey.
Ha, tamam o zaman.
Sultan Hanım, size özel kendi ellerimle yaptığım pırasa böreğimiz hazır.
Bu ne? Ben de börek deyince böyle ne bileyim kıymalı, peynirli falan zannettim.
Ben de.
Ben de buraya kıymalı börek hayaliyle geldim.
Ay unuttunuz galiba. Sultan Hanım diyette. Bu da diyet bir börek zaten. İçinde hiç yufka yok. Sadece pırasa, birazcık peynir, çok çok az bir mısır unu ve bol baharat var.
Eline sağlık Dünürcüğüm.
Afiyet olsun.
Ne gerek vardı yani bu kadar zahmet etmişsin? Ne gerek vardı?
Olur mu? Zevkle, kendi ellerimle yaptım sizin için.
Yani yoruldum. Ne gerek vardı? Normal böreği yerdik.
Normal börek yiyemeyiz Sultan Hanım. Diyetteyiz.
Ah, e, ben Sultan Hanım'ın diyette...
Şu halimiz.